Amcamız tutuyor.
30 Temmuz 2023 tarihinde köy odamızın üstündeki terasta bildiğiniz gibi dernek toplantımızı yapmıştık. Dernek toplantımızda bu terasımızın üst kısmının ahşapla kapatılmasına karar vermiştik. Ve o istişareler sonucunda bildiğiniz gibi üyelerimizin değerli katkılarıyla malzemesinin temini sağlandı ve akabinde de ustamız Yaşar Köse burayı tek tek sağ olsun ellerine sağlık lambirilerini çaktı ve bu muhteşem tablo ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kuşların artık terası kirletmesinin önüne de geçilmiş oldu. Hem de çok şık bir görünüme kavuşmuş oldu. İnşallah bundan sonra bir de vernik yapılacak. Yine istişareyle bu alt kısımlardan biliyorsunuz yağmur, kar içeri giriyordu. Onları da plastik lambiriyle, bu yüzü gördüğünüz gibi ahşap desenli. Arka yüzü de, onu da göstereyim, beyaz olacak şekilde dış cepheye uyumlu olarak yapıldı. Burası da böyle ahşap bir kısım yapıldı. Gördüğünüz gibi. Vernikleri de yapılınca inşallah daha güzel bir tablo ortaya çıkacak. Muhtarımız Şükrü Leylek ve dernek başkanımız Ramazan Köse'nin öncülüğünde bunu gerçekleştirmiş olduk. Şimdi muhtarımız Şükrü Leylek'le küçük bir söyleşi yapacağım. Şöyle köy manzaralı yere geçelim. Orada daha önce de caminin içinde de bir küçük röportaj yapmıştık. Şöyle muhtarın evini de sağına alayım. Evet muhtarım, güzel bir iş yapılmış. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Köylülerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Köylülerimize çok teşekkür ediyorum. Dernek başkanımıza, dernek üyelerimize, köydeki vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Burası el birliği oldu. Çok güzel oldu. Yıllardır hayalimizdi bunu yapmak. Bugüne nasip oldu. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Şıhlar Camii'nin restorasyon çalışmaları devam ediyor. Çakıl işleri hemen hemen bitmiş ama maalesef kiremitli gelmiş ama buna rağmen hala kiremitleri çatıya çekmemişler. Laylonla gördüğünüz gibi örtmüşler.
Duvarları güzel olmuş ama. Buradan bir giriş veriliyor merdivenli camiye. Ama duvarlar gayet güzel ve şık duruyor. Buradan merdivenli bir giriş var. Usta çalışıyor.